Yerlere afiyet, dünyadan gelmiş geçmişe rahmet, bakide kalanlara sıhhat ve selamet. Allahümme zid ve la tenkus bi hürmetil Fatiha.
Denizli'de teknik tekstile dönüşüm projemizin merkezinin tamamı bitti. Organize bölge sanayimizde bin metrekare üzerinde yerimiz hazırlandı. Mayıs ayı içerisinde inşallah bu merkezimizi, bu merkezimizi yüz milyon T L yüzde yüzü hibe olan merkezimizi e, Sayın Bakanlarımızla şu an gün bekliyoruz. E, İnşallah Denizli'mize getirip Denizli'de teknik tekstile, yüksek teknoloji ürünlere geçişi, aynı zamanda Denizli'de katma değeri yüksek ürünlere geçişin adımını başlatacağız. Bu merkezimizle yatırımcıları getireceğiz. Bu merkezimizi güçlendirmek için. Denizli Ticaret Odası'nın en güçlü faaliyetlerinden biri de, ben bunu çok önemsiyorum, çok değerli buluyorum. Yurt içi ve yurt dışı fuarlarına tüm sektörlerimizi götürmek. Bizim otuz meslek komitesi içerisinde neler var ise bu şehirden pandemi iki yıldır biliyorsunuz çok iş yapamadık. Ama şu an zayıfladı, açılıyor piyasalar. Bu şehirden her ay dünyanın dört bir tarafına farklı sektörlerde fuar organizasyonlarımızı gerçekleştireceğiz. Bu şehirde inşaat malzemesi ihracatı beş yıl önce belki çok azdı, belki de yoktu. Ama o kadar yoğun fuarlara gittik, o kadar standlara katıldık ve stand açtık. Bugün Denizli'de belki bu işi yapan firma sayısı, yeni üye sayısı ellinin üzerindedir. Onun için fuarlara hep birlikte gideceğiz. Üyemizin varoluşu Denizli'nin e, ve bizim gelişimimize katkı sağlar. Üyemizden alacağımız öneri, fikir, eleştiri bizim önümüzü iyi bir çalışmamızın katkı sağlayacağını bildiğimiz için bin altı yüze yakın pandemi döneminde bin altı yüz civarında esnafımızı bizzat yerinde gidip derdini dinleyip, dertleşip çözüm, öneri, eleştirilerini aldık. Yine Denizli tarihinde ilk olan bir şey de söyleyeyim. Benim için çok Önemli ve kıymetli. Biz dedik ki yirmi bin üyemiz var. Biz şimdi Denizli Ticaret Odası olarak faaliyetlerimiz, çalışmalarımız amenna. Bazen iyi yaptığımızı düşünüyoruz ama asıl bizim yaptıklarımızın doğruluğu nedir, gerçekliği nedir? Bunu sahada ve üyeler üzerinde görelim. beş aydır da anket çalışmasını gerçekleştirdim. Her hafta yapılıyor. Yani hedefim şu an bin kişiye ulaştık. Şükürler olsun. O anketteki her gelen konuyu da masaya yatırıyoruz. Eleştiriyi de samimi bir şekilde masaya yatırıyoruz ki daha güçlü bir Denizli, daha güçlü sektörler oluşturalım diye. Sizler bu şehirdeki her alanla ilgili konulara vakıfsınız. Biz Ticaret Odası ailesi ve başkan olarak her türlü konuyu açığız, eleştiriye açığız, öneriye açığız. Bunları bize söylemeniz Denizli'ye katkı sağlar, Ticaret Odası'na katkı sağlar. Bunları aile içerisinde söylenmesi beni son derece mutlu eder. Onu söyleyeyim. Bizim ekibimizle de çalışmamız, tarzımız bu. Biz diyoruz bir ekipsek, güçlü bir Denizli sektörler istiyorsak bu masada her şeyi konuşalım. Ben eksiğimi bileyim, öneriyi bilelim, yapmamız gerekenleri bilelim. Bunu da inşallah daha sonraki süreçlerde bir araya geliriz. Bugün yoğun ve güçlü katılımınızdan dolayı şahsım ve Ticaret Odası ailesi adına sizlere canı gönülden çok teşekkür ediyorum. Yaklaşan Ramazan bayramımızda kutluyorum. Katılımınızdan dolayı her birinize teşekkür ediyorum. Var olun, sağ olun, Allah'a emanet olun.